Rüya. Merhaba arkadaşlar. Rüyacığım, ne yapıyorsun?
Bakın arkadaşlar.
Bir merhaba der misin bize? Arkadaşlar şu anda biz bir çanta boyama aktivitesine katıldık. Alışveriş merkezindeyiz. Yani çanta boyama aktivitesi nedir? Bir çantayı gösterir misin bize döndürüp? Böyle kaldırıp, kaldırıp. Bakın arkadaşlar, bu bir çanta. Ay Rüya, pelerinin ne kadar güzel. Pelerin takmışlar sana Rüya. Ne oldu, çıkartacak mı? Ha, ablası çıkarmak istiyormuş pelerini. Ya da çok mu sıkı oldu? Yok, değil. Terledin. Tamam, bir saniye.
Güzel.
Öyle mi boyayacaksın? Peki tamam. Hadi boya bakalım.
Bakın şey süper kahramanların
Süper kahraman, evet. Süper kahramanın eli o. Şimdi hangisini boyuyorsun? Süpermen'i boyuyorsun galiba, değil mi? Rüya, şu tarafta boyayabilir misin rica etsem? Şu tarafa gel. Bir saniye dur.
var.
Tamam, ben getireceğim şimdi, merak etme. Otur bakalım.
Kalem.
Tamam, bak burada zaten. Bütün renkler de burada. Tamam burada var zaten. Orada arkadaşlar da boyuyor ya anneciğim. Bak kalemlerin hepsi şu anda masanın üzerinde arkadaşlar. Ve Rüya gördüğünüz gibi şu anda boyamaya başladı. Rüyacığım, aslında burada hani süper kahramanlı etkinlikleri yaptıkları için herkesin üstüne pelerin takmışlar. Sen niye takmadın ki pelerini? Ne kadar güzeldi aslında.
O çocuklar da takmış.
Onlar da sıcaktan bunalmış olabilir.
Ya çok sıcak ama. Hala bunu yaptım.
Hayır, burada ışıklar falan olduğu için şu anda terliyorsun. Bakın arkadaşlar, yukarıya bir sürü ışık var burada. O yüzden terledim.
Işıklar.
Hadi devam edelim. Bakalım ne renge boyayacaksın. Bu Süpermen. Şu an.
Evet, onu boyu, ellerini boyuyorum.
Tamam merak etme.
Elini şey boyuyorum. Mor. Sarı, her sarı. Mor.
Tamam, fark etmez.
Şeyi aradık aradık bulamadım. Diğer elinin şurasında şey.
Tamam, başka renk alabilirsin eline eğer öyle yapacaksan.
Ama biz
Heh. Onu da al.
elini takmam mısın? Yeşil yeşil. Şeyle aradık aradık bulamadık.
Yeşile mi boyayacaksın? Nereye boyayacaksın yeşile?
Arkadaşlar bir de bunları böyle alıp asabiliyorsunuz.
O çanta oluyor değil mi sonrasında?
Yok.
Böyle büzülüp kendi kolumuza takacağız. Değil mi Rüyoş?
Şimdi boyamaya başlayalım.
Hadi boya bakalım.
Yeşil.
Çok güzel etkinlikler yapmışlar arkadaşlar. Çocuklar okula gitmeden önce böyle enerji toplamaları için harika bir etkinlik yapmışlar. Burada bir sürü renk var.
Arkadaşlar
Ucu bitmiş olabilir. Bak turuncu var istersen.
Mesela pembe var. Bak. İstersen pembe de alabilirsin.
Bunu hücum etmiş.
Bir dene bakalım. Arkadaşlar o kadar çok çocuk var ki boyamalar zor olabiliyor yani bu kadar çok.
Heh, boyuyor. Boyuyor.
Boyuyor değil mi şimdi? Süpermen'in kıyafeti turuncu muydu bu arada?
Ve şey.
Kırmızı sarı gibi bir şeydi sanki değil mi? Rüya bu çantayı kırmızı mıydı?
Hatırladım, kırmızı.
Tamam ama kırmızı burada göremiyorum. Turuncu var. Neyse olsun. Yani aynı rengi boyamak zorunda değilsin.
Kırmızı vardı. Başka arkadaşlar almış.
Sonuçta sen evet, sonuçta sen hangi rengi istiyorsan o rengi boyayabilirsin, tamam mı? Ya Rüya senden bir şey rica edeceğim. Az önceki pelerinle bir resmini çekebilir miyim senin? Çok harika görünüyor.
Aa, bunu çanta yaparak ne yapacağız?
Öyle mi tutunuyor? Öyle tutulmuyor.
Evet, salıncak da yapabiliriz. Bak, dandini dan.
Rüya yaratıcılığına hayranım yani.
Bostana kanalar gelmiş bostan.
<laughs> Ne kanası, danalar girmiş bostana. Heh, hadi devam et bakalım. Yeşili mi istiyorsun?
Açık yeşil.
Açık. Aslında açık yeşil sayılmaz o. Koyu yeşil diyebiliriz ona Rüya.
Açık yeşili koyu yeşil. Bye bye.
Evet. Ya Rüya bir tane şey takalım mı? Pelerin isteyelim mi abladan? Ne olur bir tane pelerin takalım. Ben de senin resmini çekmek istiyorum o yüzden yani. Anladın mı? Hadi boyamana devam et. Daha kolunu bile bitirmedin Rüya. İnanmıyorum sana.
Arkadaşlar bir de şey, buranın sahibi var.
Kimmiş sahibi buranın? Hayır, burada ablalar görevli anneciğim. Çocuklarla ilgilenmek için görevli, sahibi başka yani Rüya.
Zaten var.
Bitti mi Rüyacığım?
Bitmedi. Arkadaşlar.
Rüya, hadi pelerini isteyelim. Bir tane pelerinle güzel bir resim çekilelim.
Tamam işte ablalar.
Bak bak şurada abla, bir gidip isteyebilirsin. Sen kendin sorabilirsin, ben sana güveniyorum. Hadi bakalım. Kalemin kapağını kapatalım, havası uçmasın. Arkadaşlar burası o kadar kalabalık ki şu anda. Yani bir sürü çocuk var ve bütün çocuklar gelip hayır, yarın okulların ilk günü arkadaşlar biliyorsunuz.
Bugün cuma günü. Bakın bıyık.
O yüzden de <laughs> ne yapıyorsun Rüya?
Bıyık. Baba. Baba bak bıyık.
Rüyacığım çok komiksin.
Bıyık.
Hadi.
O resim mi?
Çok bunların hepsini bitiremeyeceksin sanırım Rüyacığım.
Aa, bitirmem bitirmem.
He?
Abla.
Bitirmeyeceğim mi?
Bitirmem.
Evet. Evet aşkım, resim, fotoğraf makinesi, kamera aynı zamanda.
Kırmızı, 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 kırmızı. Ya bu aslında pembe.
Hadi elini boyama, elini boyama Rüya, elini boyama. Dur bir saniye, pardon. Bir tane pelerin tekrar alabilir miyiz? Fotoğraf çekeceğiz de biz. Rüya, ablanın yanına git, bir tane fotoğraf çekelim anneciğim. Efendim?
Anne bir tane. Annesi gibi o zaman birazcık bakabilir miyim?
Evet bak böyle. Böyle, tamam mı? Rüyayı çekiyorum böyle. Hadi Rüya tak bakalım onu. Bir tane fotoğraf çekilmek için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar az önce Rüya çok terlediği için bu pelerini çıkartmıştı. Ama ablası tekrardan takıyor. Bir tanecik resim çekilmek istiyorum. Yapma, boğazına kaçarsın. Heh, Rüya şöyle resim çekerken bana bir poz ver.
Bende.
Hadi bakalım Rüyacığım. Bitti mi? Yavaş yavaş çıkacağız şimdi, tamam mı?
Bakın pelelerime.
Evet arkadaşlar bakın pelerinine, bakın Rüya'nın. Bu da Rüya'nın pelerini. Ama bunu galiba giderken bırakacağız mı Rüya, tam da bilmiyorum. He?
Hadi boyayalım.
Hadi boyamanı devam et o zaman sen.
Elimi rengarenk yaptım bakın.
Aha, senin oluyor. Nasıl rengarenk?
İstediğin boyama kalemleriyle boya, tamam mı? İstediğin renklere.
Hadi çabuk çabuk bitir Rüyacığım. Çantamızı alıp gidelim. Acaba bu çantalar bizde mi kalıyor Rüya? Biliyor musun? Bir soralım mı?
Oo.
Aa evet, bizde kalıyormuş galiba. Bak arkadaş boyadı, bitirdi, aldı. Galiba pelerin de bizde kalıyor Rüya.
Ben hızlı hızlı boyayacağım renk.
Karalama, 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 çok kötü olur Rüyacığım. Rüya hadi bir soralım bakalım, bu çantalar bizde mi kalıyor, ne yapıyoruz?
Ya benim istediğim gibi boyayacağım.
Ama bak karalama sen bence daha güzel olurdu ama neyse, sen nasıl istiyorsan öyle olsun o halde.
Hızlı olmalı yoksa etkinlik bitmek üzere kapanacak.
Karalama, karalama Rüyacığım. Rüya bence hiç karalama, daha güzel olur, olabilirdi.
Arkadaşlar bakın süper kahraman var. Arkadaşlar bunun adı neydi?
Onun adını bilmiyorum ki Rüya. Bu Batman.
Anne terlemişsin sıcaktan.
Şu Batman arkadaşlar. Şu Superman.
Anne sıcaktan terlemişsin.
Bu da yine bir şey ama evet terledim anneciğim. Çünkü buradaki ışıklar beni gerçekten çok terletiyor. Çıkartacak mısın onu? İstemiyor musun? Oo, dur. Pelerin yere düştü. Bitti mi? Pardon. Çantalar bizde mi kalıyor acaba? Tamam. Pelerinler size değil mi? Bunu verelim. Alabilirsiniz, takmıyor. Teşekkür ederiz. Rüyacığım bitirdiysen çıkabiliriz hadi.
Bitirdim.
Tamam, al çantanı, kalemini koy oraya. Gel bakalım. Gel. Bir soralım nasıl kapatılıyor çanta. Sor bakalım bir.
Nasıl kapandığını soracak da nasıl olduğunu. Aa, çok güzel. Teşekkür ederiz.
Rüya ne yaptın bakayım aşkım?
Gel bakalım gel.
Bakayım. Oo. Oo. Sen mi boyadın bunu?
Ya Rüyacığım şöyle bir yürür müsün?
Ne güzel olmuş ya.
Çantanı uzaktan görmek istiyorum. <laughs> Rüya bir şey söyleyeceğim sana.
Oo.
Yoksa yarın okulun ilk günü okula böyle mi gideceksin ha?
Rengarenk yapmışsın çantanı.
Yarın okulun ilk günü yoksa okula böyle mi gideceksin? He fıstık?
Tabii ki de.
Fıstıksın çünkü. Neyse arkadaşlar yalnız bir şey söyleyeceğim size.
Aha, neler geliyor?
Rüya. Ah koş Rüya koş.
Rüya şuraya bak.
Koşalım gel gel gel. Fırla fırla fırla. Ya bunlar ne? Bunlar ne? Ha! Ha! Rüya Rüya Rüya. Fotoğraf çekilelim mi Rüya?
El salla, el salla.
Aa, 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 aa. Ay şunda fotoğraf çekelim Rüya. Hadi gel, hadi gel. Git yanına git.
Çek bundan fotoğraf çek. Git yanına.
Ay,
Onlar gidiyorlar ya. Bye bye. Gel gel bununla fotoğraf çekilelim gel. Arkadaşlar etkinlik bitti.
Sen de çek. Yanına git.
Boyama etkinliği bitti ve onun ardından biz de fotoğraf çekilebilir miyiz?
Yanına git. Git yanına aşkım.
Rüya git yanına. Harika bir şeyle eğilirseniz daha güzel çekeceğim. Harika bir şeyle karşılaştık. Bu ne ya? Aa, arkadaşlar şuna bakın. İnanılır gibi değil. Bu da ne böyle? Aa, Rüya.
Aa, teşekkürler.
Aa, gözlerine bak Rüya.
Hadi gel aşkım.
Rüya gözlerini gördün mü? Rüya.
anne bir daha gel.
Gittiler yukarıya. Aa, başka bir şey daha var ya. Bunlar ne yapıyor böyle?
Robocop.
Ya inanılır gibi değil arkadaşlar ya. İyi ki yakalamışız Rüya, gördün mü?
Hadi.
Son anda yakaladık onu, fotoğraf çekildik ya. Gerçekten çok komikti. Arkadaşlar şuraya bakın.
Taşına at, taşına at.
Oo, saçına bakın saçına.
Yakala yakala.
Neyse arkadaşlar iyi ki gördük onları, bir fotoğraf çektirmiş olduk böylelikle. Rüyacığım. Ama gittiler yukarıya anneciğim, üst kata çıktılar.
Tekrar gelir onlar.
Belki üst katta bir işleri vardır. Neyse arkadaşlar biz gezmeye devam ediyoruz. Hadi hoşça kalın. Rüya, Rüya, Rüyacığım, Rüya. Bir hoşça kalın de bakalım. Bay bay arkadaşlar.